Merhabalar, Altora Çocuk Kuaförü'nden size selamlar olsun. Şimdi bu videomuzda sizlere hiç durmayan bir çocuğu nasıl ikna ettiğimizi onu göstermek için bu videoyu çekiyoruz. İzlemeye devam. Ee, merhabalar, bu videomuzun amacı şu anda e, tıraş olmayı sevmeyen Talha arkadaşımızı ikna etmeye çalışacağız. Bu videomuz çekme amacı ailelerin e, ilk tıraşı götürürken çocukların yanlış bir şeyler yapmadan e, çocuk kuaförüne getirmelerini tercih ediyoruz.
Şöyle geçiyor. Bir de şöyle geçiyor.
Haydi başlayalım. Talha. Gel burada.
Ha. Annenin elini tut ileride.
Dokunmak ister misin? Ha. Bakmak ister misin? Oy oy oy. Bu ne? Kurt mu bu?
Tamam, anlaştık.
Çak. Çak. Tam gözüne gelmiş, böyle tarayalım. Nasıl olsun saçları? Nasıl istiyorsunuz?
Kısalacak abi.
Kısa değil mi?
Aynen.
Evet, böyle tarayalım.
Şuradan abi. Biraz enselerine yaparsın kısalsın.
Tamam, enseyi yanına tarayalım. Makineyi alıyorum.
İsterler abi.
Tamam. Rahatlatalım değil mi bunu?
Aynen, biraz rahatlasın.
Tamam, burada otursun.
Kıvanç, annen de saçlarına yapıyor mu böyle? Yok bak, bekle. Tamam, bekle, bekle, bekle.
Şimdi annesi video çekerken sizin duygularınızı almak istiyorum. <laughs> Neler yaşıyorsunuz şu anda?
Yani biz bu kadar sessiz duracağını düşünmedik açıkçası.
Yaklaşım.
Az kaldı.
Yaklaşım çok önemli.
Çok güzel oldu biliyor musun?
Ya o güveni vermek önemli.
Ya evet.
Çocuğa güveni vereceksiniz önce.
Biz de evde birkaç defa tıraş olalım dedik yok.
Bilmiyor. <laughs> Annenin patlaması yaşıyor.
<laughs> Biz biliyoruz.
Bekle biraz.
Hadi sür arabayı sür.
Diğer tarafa koy.
Bekliyorsun değil mi? Bekliyor musun? Tamam.
Evet.
Fazla zorlamadın herhalde Mehmet Bey.
Ee, aslında güvenini kazandı.
Hiç zorlamadı.
Şimdi baba ilk geldiğinde ne dedi? Makineden korkuyor demiştiniz değil mi?
İyi değil mi?
Evet. Evet.
Ama güzel bir tatlı bir yaklaşımla bu işi çözdük. Bir Altora kuaför farkı burada olsun.
Biliyor musun?
Altora çocuk kuaförü diyelim.
Dur bekle daha bekle.
Şu anda izin verdi. Farkında mısınız? Makineyi alırken hiç kımıldamıyor.
Çok kıpırdama istersen, ya çok basma.
Şu anda bana izin verdi. Beklemede şu anda. S dört yüzleri açayım mı, savunma sistemini açmayayım mı diye düşünüyor. Saçlar gibi olmuş ya. Uzun böyle gelmiş.
Uzun saçlar evet biraz.
Evet.
Şu anda saç dipleri yanlar bayram ediyor.
Bir de bunu da yapalım içine, tamam mı?
Şu anda kesildi ya, alındı.
Bu da gıdıklıyor mu?
Yapabilirsin istersen.
Gıdıklıyor mu bu da?
Burayı Google'dan bulmuştunuz.
Evet, Google'dan bulduk.
Yorumlara baktınız.
Mehmet hepsi gıdıklıyor ya.
Baktık.
Yorumlara güvenip geldiniz değil mi?
Ya aslında biz biraz ister istemez yine endişe ettik hani çok ağırlar falan diye ama bir
Evet.
Murat bir daha şuraya bakalım mı aşağı?
şansımızı deneyelim dedik. Şu anda memnunuz şu an.
Hem aşağıya bir bak bakalım.
Biz bayağı ağlarız diye düşündük.
Evet. Diyorum ya.
Yani kimseyle hiç yaklaşmasınlar bence. Gayet rahat bir şekilde
Şuna bir müzik çal bize hadi.
Oh.
Bir çal bakayım ne çalıyor. Hadi güzel bir şey çal.
Ne haber?
Evet. Evet, evet.
Adın ne senin?
Adı Talha.
Ha? Biliyor musun adını? Talha. Çok güzelmiş ismi.
Çalamadın mı?
Bir şey diyecek misin Mehmet Bey?
Valla ne diyeyim yani, e, aileler çocuklarını ikna edemiyorsa muhakkak biz ne dersek onu yapsınlar.
Dede mi çalıyor?
Hı.
Ya aileler genelde şey yapıyor, korumacı özelliğini kullanarak bizleri devre dışı bırakıp çocuğu ikna etmeye çalışıyorlar.
Hiç müdahale etmedik.
Ama teşekkür ederim, siz güvendiniz bana.
Hiç müdahale etmedik.
Herkes mutlu, görüyorsunuz değil mi? Anne gülüyor, baba da gülüyor, ben de gülüyorum. Burası da rahat, araba kullanıyor. Talha.
Bak ona mı süreceksin? Hadi onu sür.
Evet. Ha, direksiyon tut, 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 direksiyon, araba gidiyor.